Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan sosyal medya hesabından yüz yüze eğitim ile alakalı önemli açıklamalar geldi. bir ila yedi Mart arası okul haftasını anlattı ve daha birçok ayrıntıyı da aktardı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Selçuk sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda düşük riskli, orta riskli, yüksek ve çok yüksek riskli illerin tablosunu paylaşarak e, bu illerimizde okulların şu şekilde açıklanacağını belirtti. Yani nasıl açıklanacak aslında şunlara da bakalım. Eğer bir il e, orta riskli ilden yüksek riskli ile geçtiyse, e, direkt şöyle söyleyelim, düşük ve orta riskli illerde tüm kademeler açık. Yani sekiz, on iki, dokuz, on, on bir, beş, altı, yedi tüm sınıflar e, orta ve düşük riskli illerde açık. Ama eğer orta riskli bir il yüksek riskli bir ile çıktıysa, yani sarı renkten turuncu renge çıktıysa, o zaman sadece ilkokul sekiz ve on ikinci sınıfların yüz yüze eğitime devam edeceğini, diğer sınıfların uzaktan eğitime devam edeceğini belirtti Milli Eğitim Bakanı Selçuk sosyal medya hesabından. Yani bununla alakalı bir tekrar açıklama yaptı Milli Eğitim Bakanı Selçuk sosyal medya hesabından ve böyle olacağını belirtti. Çok yüksek riskli illerde de aynı şekilde sadece ilkokul sekiz ve on ikilerin yüz yüze eğitime devam edeceğini, diğer kademelerin ise uzaktan eğitimle devam edeceğini belirtti. Ama düşük ve orta riskli illerde tüm sınıfların yüz yüze eğitime devam edeceğini de belirtti Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Sosyal medya hesabından bununla alakalı tekrar bir açıklama yaptı. Zaten pazar günü de e, bu yeni e, illerin rengiyle alakalı yapılan önemli bir açıklama yapılması bekleniyor. Onunla alakalı da okulların tekrar kapanıp kapanmaması söz konusu olacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.